Herkese günaydın arkadaşlar. Bir av günü daha beraberiz. İnşallah güzel, keyifli bir av geçer yine. Hem benim için hem sizler için. İstavrit avına geldim. Yani hedefimdeki balık istavrit. Bunun üzerine atışlar yapacağım. Hamleler yapmaya çalışacağım. Evet, ne yapıyoruz? Direkt küçük canavarı oltamıza takıyoruz. Evet, aldık. Ama istavrit değil. İstavrit öyle ol- Aha, yo, istavrit olabilir. Ama ne bu? Allah'ım, balon olma. Vallahi balon arkadaşlar. Ulan eşek kadar bu kadar balon olur mu ya? Mecbur kepçeyle alacağız. Kepçeyi de parçalamaz inşallah.
Ağzındaki maketi zor kurtardım arkadaşlar.
Bakın. Yani gerçekten mahvetti maketi. İğnenin bir tanesi yok. Şu iğneyi açtı. Yani bunu şu boyda bir e, balon balığı yapıyor. Büyüklerini hesap edin artık. Arkadaşlar yer değiştirdim. Yani o denli büyük bir balondan sonra orada hem ürünleri ziyan ederim hem de e, avdan bir keyif alamam. Sürekli bir acaba yani balon mu gelecek, o mu olacak, bu mu olacak derken hiç bunların stresine girmemek için yerimi değiştirdim. Yani biraz da kalabalık olmaya başladı.
Çünkü biliyorsunuz yani çok yakın mesafelerde bu tarz işte L R F olsun, spin olsun avları yapmak zor. E neden? Çünkü bölgeyi tarıyorsun. Bir, ikincisi e, yan taraftaki kişi özellikle yemle attıysa <clears throat> ya da işte şamandıralı attıysa falan hem onu rahatsız etmeyin hem siz rahatsız olmayın. İmkanınız varsa ya birisi varken gitmeyin ya da gelen birisi olduğu zaman dediğim gibi mera seçeneğiniz varsa uzaklaşın oradan. Kafanız rahat, daha rahat bir şekilde avınıza devam edin. İnşallah buradan da güzel bir şekilde istavrit alabilirsek tabii ki çok mutlu edecek bizi. O da ayrı bir konu. Balonun ilk vuruş anı bile çok gıcık. Alıyor böyle tık diye bir bekleme anı. Ondan sonra pat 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 kafa. Gerçi gıcık oluyoruz diye belki böyle geliyor ama ben maketten korktum. Yani maketi kırar diye düşündüm. Küçücük bir maket sonuçta ama e, gerçekten sağlammış ürün. Yani kalitesini biliyorum ama sağlamlığı ayrı bir konu. Görüyorsunuz değil mi? Yani o kadar büyük bir hamleyle vurmuş ki dişlerini ama yine de tam şuradan yine de sonuç alamamış. Evet, aldım bu defa. Ama yavrum benim ya. Of. Oğlum sen ne işin var? Yine aldık dedik ama işte arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ne yapayım ben şimdi bunu? Ben bunu bir şey yapmayayım ama daha doğrusu hemen salalım ama buradan biraz uzaklaşayım ben. Çünkü bunlar bir iki tane değildir. Hemen salacağız tabii.
E, aç ağzını işte, aç. <laughs> Hadi bakayım. Of, o tarafta gerçekten güzel oynaklar başladı. Şimdi e, o tarafa doğru totoşatı atamayacağım. Bundan dolayı jig takacağım. Yani iki seçenek var ya. Sürünün bu tarafa doğru yavaş yavaş gelmesini bekleyeceğim. Ya da jig atışlarına başlayacağım. Ben bekleme ye pek bekleme yanlısı değilim şu an. Evet, aldım. Aldım arkadaşlar, aldım. Bayağı bir geç oldu ama aldım. İki tane, üç tane birden. Evet. Tabii üçüncüsünü ee, koyamadım ama olsun. Evet, şurada çok hareket oluyor. E, burada da oldu. Ulan nereye dönsek orada hareket. Ama e, normalde ki kadar böyle saldırmıyorlar. Çok daha saldırgan olmaları gerek aslında. Yani anında affetmemeleri lazım bu. İşte tüy olsun, jig olsun. Ama biraz nazlılar. Az önce yan tarafında silikon atıyorlardı. Silikona bile e, çok inanılmaz nazlı bir şekilde geliyorlar. Yani gelmiyorlar daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. Yine Duo Tetra Works'un Toto kırk sekiz Zebra Glow modeliyle deneyeceğim. Çünkü enteresan bir şekilde e, yemi almıyorlar. Yani çok garip ya. Evet, aldım. Aldım arkadaşlar. Bu biraz daha iri boy ya da umarım başka bir şey değildir.
Allah Allah, nasıl sen böyle nereden yakalandın anlamadım ki. Tamam koçum, tamam. Yani her attığında farklı yerde oynuyor olması <laughs> öyle bir sinir bozuyor ki. Bak şimdi attım, şu tarafta oynamak başladı. Oraya atacağım, diğer tarafta başlayacak. Evet. Hadi bakayım. Hadi bakayım gençler. Evet bak orada başladı şimdi. Diyorum ya. Evet, ah be. Evet aldım. Aldım. Gel bakalım, suyun altından gel. Öyle üstüne çıkıp da hareket yapma bize. Ama yok artık. Yok artık. Sen ne işin var ya? Bu kadar yukarıda ne işin var senin arkadaş?
Aa, bunlar neymiş ya? Evet, aldım. <laughs> Kaya balığıymış. Tabii o demin gördüklerim kaya balığı değildi de. Ya oğlum her şeyi niye atlıyorsun ya? Gördünüz mü nasıl aldığımı? Çok ilginçsin ya. Arkadaşlar bu balıklar çok değerli balıklar. Lütfen salın bu balıkları. Güzelliğe bak. Hadi bakalım seni gönderelim. Yuvana, kayaların arasına hadi bakalım. Evet, avımızı sonlandırdık artık. Neler aldık? İstavritler aldık. Güzel boylar. Yani istavrit için güzeldir. Arkadaşlar istavrit yakalaması çok keyifli. Ee, ama bugün beni çok uğraştırdılar. Bunun yani e, çok daha üstünde av yapmam gerekiyordu aslında ama bayağı bir uğraştırdılar beni. Onda da sadece bunları alabildim. Ee, yemlenmiyorlar. Yaklaşmıyorlar yeme. Çok yakınımda oynak olmasına rağmen videolarla, videoda izleyeceksiniz. İzlediniz de hatta. Buna rağmen bayağı bir zorladı beni. Neyse, nasibimizi aldık. Güzel bir gün oldu. Daha verimli, daha hareketli e, avlarımız da olacak. Takipte kalın arkadaşlar. Hepinize rast gelsin.